Bu ne?
Talya.
Ayna o.
Talya.
Ares çekin.
So- Nur sor bakalım Nur.
O ne?
Talya bu ne? Talya bu ne? Bu ne? Bu kim? Kim bu?
Kim o? Kim o Talya? Talya. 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 Kim bu? Kim bu?
Papa.
<laughs>
Kim bu? Kim bu?
Ama tahtası ne güzel olmuş kızım.
Ba ba
<laughs>
Neler yaptı?
ba.
Mesela Duygu, ben orada önde onları yapıyorum, o da arkaya çiziyor.
Aa,
Bak surata bak.
Hadi.
onu çizilmez.
Ares çekin.
Aa, Allah.
Ares çekin.
Bu para olmaz ama.
Ares çık dışarı.
Ares çekin.
Çık. Çık dışarı. Çık. Gel buraya. Çık dışarı.
Hadi.
Çık.
Hadi.
Anne krizini çantayla atlattı.
Ha. Sen ayna mi dedin?
Talya. Bu kim? Bu kim? Kim o? Kim o?
Aya. Aya.
Aya.
Aya.
Ne, ayna bende değil. Nerede ayna?
Ayna bende. Ayna.
<laughs>
Ha? Bak bak.
O suratın hali ne öyle? O yüzün hali ne öyle?
Kaşlara bak kaşlar.
Bak burada kim var bak. Bak.
Biz poğaça yedik Duygu.